Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şekilde figür ayıcık anahtarlık çalışmak istiyorum. Ben hazırladım. İpinizin kalınlığına göre büyüklüğü ya da küçüklüğü değişebilir. Ben etrofil jeans kullandım. Siz Yarnart kullanabilirsiniz, Alize Cotton Gold kullanabilirsiniz. Birçok ip var kullanabileceğiniz. Tüylü olmayan amigurumi ipleri kullanabilirsiniz. Makas, anahtarlık, bu şekilde ben toplu alıyorum anahtarlıklarımı. Tığ kullanıyorum hani dikmek için. Kulakları dikmek için. İğnemi kullanıyorum. Bu kanevçe etamin iğnesi kızlar. Topak iğneler. Tığım da 2 numara. Dilerseniz hemen başlayalım. Şu ayak kısımlardan başlıyoruz. Pofuduk bir ayağı oluyor. O yüzden çok büyük olmayacak. Sihirli halkamı yapıyorum bu şekilde. Sihirli halka yapıyoruz kızlar. İçerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine 6 adet sık iğne. 6 adet sık iğnemi yaptım. İpimi çektim. Başladığım noktaya geliyorum. Tepesine batıyorum. Burada 2 adet sık iğne yapıyorum bunun başına. 2 adet sık iğne. Diğerini tek yapıyorum. Tekrar 2 adet sık iğne. Yani bir arttırma, bir sık iğne yapacağım burada. 6 olan sayımız ikinci sıramızda 9 olacak sık iğnemizin sayısı. 9'a çıkacağız. Şu an 9 oldu. İkinci sıramızı da tamamladık. İpimizi kaydırma yapalım şu şekilde. Şöyle kaydıralım. Alttan ipimizi çekelim. Şimdi zincir çekmeden bunun gibi bir tane daha yapıyoruz. 6 üzerine 9 sık iğne yapıyoruz. Bunun gibi bir tane daha hazırlayıp ikisini birleştiriyoruz kızlar. Zincir falan çekmeden direkt birleştirin. Şöyle birleştirdik. 9 burada, 9 burada oldu. Yani toplam 18 tane sık iğnemiz oldu. Etrafını dönüyoruz. Hiçbir işlem yapmadan. Üçüncü sıramızda Hiçbir arttırma eksiltme yapmadan etrafını dönüyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim kızlar. Sormak istediğiniz bir soru olursa buradan da Zarif Örgülerim Instagram sayfamdan da sorabilirsiniz. Direkt bakın hemen karşıya geçiyorum. Tamamen etrafınızı dönüyoruz. Ayırt edici bir ip kullanabilirsiniz ya da sayabilirsiniz. Bakın burada hala iki tane sık iğne var. Üstünden geçince üçüncü sık iğnemi de geçmiş olacağım üstünden. Burada 1, 2, 3 sık iğnem, burayı bitirdim. Şimdi bir üst sıraya geldik. Düz ördükten sonra üçüncü sıramızı 2 sık iğne bir arttır yapıyoruz. Dördüncü sıramızda 2 sık iğne bir arttır. Yani 18 olan sayımızı 24'e çıkarıyoruz kızlar. 2 sık iğne normal tepesine geliyoruz. Üçüncüyü arttırma yapıyoruz. Yani bir sık iğne aynı noktaya tekrar bir sık iğne daha. Bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Çok kolay, çok şirin bir model. Hemen bitiyor kızlar. Çok az elyaf gidiyor. 2 sık iğne, bir arttır yapıyoruz bu sıramızı da. Dördüncü sıramızda 24 sık iğnemizi tamamladık. 5 ve 6. sıramızı 24 yapıyoruz yine. Hiç arttırma eksiltme yapmadan 24 olacak şekilde 2 sıra daha öreceğiz kızlar. Hiç arttırma eksiltme yapmadan sadece sık iğnelerin başına gideceğiz. Kızlar 6 sıramızı yaptık. 6. sıramıza geldik. Yani 2 sıra düz 24 sık iğnemizi ördük. Şimdi yandaki şu kolları yapacağız bu sıramızda. 7. sıramızda. 5 sıra ortadan, tam orta kısımdan 5 sıra sayıyoruz kenara doğru.
1, 2, 3, 4 ve 5. Tam yana geldim. Şimdi ipimin başını doladım. Buraya dikkat edelim kızlar. İpin başını doladım. Geldim. İki tanesini aldım. Tekrar aynı noktaya geldim. İki tanesini aldım. Başını doladım. Geldim. İki tanesini çektim. Bakın elimde de 4 tane oldu. Tekrar bu işlemi 4 kere yapacağız. Elimde şu anda 5 tane olacak. Hepsini birden çekeceğim. Pıtırcık yapar gibi sıklaştıracağım. Aynı noktaya sık iğnemi yapacağım. Aynı noktaya bakın. Kol oldu mesela, bir tanesini yaptık. Şimdi 12 tane sık iğne öreceğiz yan tarafta, arkadan. 1, 2, burada 12 tane örüp diğer yana geleceğiz kızlar. Hemen diğer yanda da, yani saymak istemezseniz de şöyle baktığınız zaman kızlar kollar yanlara gelecek. Şu iki yanda kollarımız olacak. 12 sık iğnemizi yaptık. Geldik yana, başını aldık yine. Başını aldık, iki tanesini çektim. Başını aldım. İki tanesini bu şekilde kaydırdım. Başını aldım. İki tane. Bakın elimde 4 tane oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Tekrar başını aldık ikisini. Hepsini birlikte çektik. Sıklaştırdık. Aynı noktaya, bu başını alma işlemini yaptığımız noktaya hepsini birden çektik. Sık iğnemizi yaptık. Bakın yanlarda iki kolumuz oldu. Şimdi ortaya gelebiliriz. Burada yine 24 sık iğne yapmış olduk. 11. sıraya kadar arttırma eksiltme yapmadan 8'den 11. sıraya kadar 24 sık iğnemizi yapıyoruz. Bunların başına geldiğimizde de yine sık iğne yapacağız kızlar. Şöyle hemen gelelim.
Burada da sık iğne yapıp geçeceğiz. 11. sırada dahil 24 sık iğnemizi düz bir şekilde arttırma eksiltme yapmadan yapıyoruz. 11. sıraya kadar düz bir şekilde ördüm 24 sık iğnemi kızlar. Burada ayırt edicime geldim. Şimdi 2 sık iğnede bir azaltma yapıyoruz. 2 sık iğne, bir azaltma. Azaltmamı şöyle yapıyorum. Bir buradaki ön lobdan alıyorum. Bir de şuradan alıyorum kızlar, arkadan azalttım. 1, 2 sık iğne, şimdi azaltıyorum. 1, 2 sık iğne, burada azaltıyorum. Bu şekilde ayırt edicime kadar geliyorum. Bu sıramızı bitirdik. 18 sık iğnemiz var elimizde. Şimdi elyafla içerisine dolduruyoruz. Makas yardımıyla yapıyorum ben bu işlemi daha iyi dolması için. Şimdi bir sık iğne bir azaltma yapıyoruz. Bir sık iğne, bir azaltma. Bir sık iğne, bir azaltma. Bu sıramızı böyle yapacağız. Diğerinde tamamen hepsinde azaltma yapacağız. Artık bitiriyoruz yani. Tepe noktasını yapıyoruz. Bitirirken elyaf koymayı unutmayın kızlar. Tepe noktasına anahtarlığı ekleyeceğiz. Kulaklarını yapacağız. Yüzünü, şeklini verdikten sonra bitiriyoruz inşallah. Bir sık iğne, bir eksilti de yaptıktan sonra şimdi hep eksiltme yaptığımız sıraya geldik. Burada hep eksiltme yapıyoruz ve bakın boşluk oluşmaya başladı. Oralara da elyaf koyacağız kızlar.
Böyle azaltıyoruz. Elyaf ekliyoruz dediğim gibi. Burada elimizle eklemek zor olur zaten. Şöyle makas ya da elyaf ekleme aparatları var böyle metal de, ben onlardan almıyorum. Hani bu şekilde yeterli olur diye. Şöyle fazlasını kesebilirsiniz. Bir zincir çektim. İpimi koparıyorum kızlar. Şurada bakın topluyorum. Bunu tığ yardımıyla da yapabilirsiniz. İğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse bu artık çekilebilir. Şöyle içe çektiğiniz zaman bu burada yok olacaktır. İşte kaybolur. Şimdi kulaklarını yapıyoruz. Sihirli halkayla içerisine 6 sık iğne yapıyoruz. Sadece bu kızlar. 2 3 4 5 6. İpimizi çektik. Bir tanesinde pay bırakmayın. Direkt ipi yakından kesin. Diğer yaptığımızla zincir çekin kızlar ki portmasın. Pay bırakır, ikisini de dikeriz. Şöyle bakın bir tane. Şimdi bir tane daha yapıyoruz.
Kulaklarını yaptım kızlar. Şimdi şöyle tığ yardımıyla tepe noktasında açıklık yapıyorum. Buradan geçiriyorum ipimi. Daha sonra pense, karga burnu yardımıyla bunu sıkıştırıyoruz kızlar ki açılmasın diye. Anahtarlık kısmı tamam. Şimdi yüzüne şeklini vereceğiz. Şurada kullandığım Alize Cotton Gold ip ve inceltmeden kullandım. Direkt uyguladım. Kulakların üzerinde olacak burası. Şöyle tepeden inecek kızlar. Yandan gelelim. Biraz pay bırakın ipinizde. Şöyle. Bir sık iğne aşağı inip ortadan alacaksınız. Bakın kızlar, buradan 3, 4, 5. 5. sık iğnenin tam ortaladım. 2 tane sık iğne. Tam ortadan şöyle yukarı çıktım. Tekrar şimdi yanlara gidiyorum. Çekik gözlü bir oyuncak yapıyorum burada. Aralarda bir sık iğne boşluk kalıyor kızlar. Şöyle bol bırakın. Çok ipinizi çekmeyin. Bu şekilde tamamlıyoruz. Şöyle ipimizi içeri gizledikten sonra ben allık yardımıyla yanaklarını yapıyorum. İsterseniz yapmaya da bilirsiniz. Bence daha sevimli görünüyor.
Şöyle yanaklarını yapabilirsiniz. Yanına başka oyuncaklar da örebilirsiniz. Çiçek, kiraz, kalp gibi. Başka projelerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kızlar.